Merhaba arkadaşlar. Artık e, videomuzun son haline yaklaşmak üzereyiz. Bazı ufak tefek bir ayrıntılı işlemlerimiz var. Onları da yaptıktan sonra videomuz hazır hale gelecek. Hemen birkaç püf noktaya değinelim. Ee, daha önceki videoda da e, buradaki resimlerin tamamını seçerek sürelerini ayarlamayı göstermiştik. E, ayrıca bu sürelerin şarkıya otomatik uymasını sağlamasını istiyorsanız da e, burada proje içerisinde bulunan müziğe sığdır seçeneğini işaretlerseniz otomatikman müziğinize uygun olarak e, resimlerinizin sürelerini ayarlayacaktır. üç elli yedi görünüyor şu anda toplam süresi. Müziğe sığdır dediğim zaman dört sıfır iki on beş olarak otomatikman resimlerin öğelerini de ayarlamış oldum. Bunu düzenledikten sekiz otuz beş olarak e, resim boyutunu her birinin sekiz otuz beş olarak saniye boyutunu ayarladığı için diğerlerini de dokuz seksen beşe çekerek kendisi otomatikman sığdırma işlemini tamamlamış oldu. İlk e, dipnotumuz buydu. İkincisi ise resimlerin e, içerisinde daha önceden kayıt edilmiş olan e, özellikle internetten indirdiğiniz resimlerde e, resim etiketleri diye bir olay var. Resim etiketleri girilmişse sizin slaytınıza da bu etiketler aynen yansıyor. Peki bunu nasıl düzelteceğiz? Bunun tam olarak ne demek olduğunu göstermek için indirmiş olduğum resmin klasörünü açıyorum. Gördüğünüz gibi etiket bölümünde burada e, bazı resimlerin etiket bölümündeki etiketleri e, taklanmış. E, örneğin bunların bir tanesini slaytımıza atalım. En sona attım. Dikkat ettiyseniz altında bir e, A harfinin içerisinde bir ifade çıktı. Hemen slaytı buradan biraz geriye alarak oynatıyorum. E, bu ne anlama geldiğini göstermek için size. Dikkat ettiğiniz ederseniz resmin altında Beşiktaş fotoları şeklinde bir yazı çıktı. Hatta e, buradaki resmin ortalayarak geldi. E, bu resmin otomatikman e, panik yapmayın. E, dediğim gibi işte e, buradaki daha önce resmin etiketlerine isimleri girildiği için otomatikman buradan alıyor. İster bunu değiştirip başka bir ifade yazabilirsiniz. Değiştirmek için A harfinin üzerindeki Beşiktaş fotoları ismine tıklıyorum. Daha sonra gördüğünüz gibi ekranda belirdi. Onun içerisine tıkladığım zaman artık bunu değiştirilebilir bir şekilde istediğim gibi e, yönetebilirim.
İsterseniz bunu e, silmek de isteyebilirsiniz. Silme işlemi için sağ tık yapıyorum. O özellikle e, A işaretinin üzerindeki teknolojik yardım kelimesine kaldır diyorum ve şu anda kaldırma işlemi tamamlandı. E, bu sıkıntı yaratabilir diye panik yapmayın diye e, ve nasıl kaldıracağınızı bilemeyeceğinizi düşündüğüm için bunu da dipnot olarak söyledim. Resmi geri kaldırıyoruz. Slaytımızın boş haline geri dönüyorum. E, artık ufak birkaç ayar daha yapacağız. E, bu işlem için e, ilk olarak giriş animasyonu seçiyorum. Burada istediğiniz herhangi bir e, animasyon hazır sematiklerden birini kullanabilirsiniz. E, bakabilirsiniz hoşunuza ne giderse veya direkt başlık olarak ekleyebilirsiniz. Açıklama yazısı olarak ekleyebilirsiniz. Bunlardan her birinden birer örnek ekleyerek e, bitirelim. Gördüğünüz gibi eklediğim zaman buradaki hazır şablondan eklediğim zaman yönetmen, oyuncular, çekildiği yer, film müziği, filmim gibi otomatik bütün yazıları eklemiş oldu. Üzerine çift tıklıyorum. Hemen bir giriş yazısı, yazı yapalım. Şöyle bir düzenleme yapalım. Buradan evet seçimimizi yaptık. İsterseniz buradaki kenar boyutu, renk vesaire diğer düzenlemeleri zaten söylemiyorum. Gördüğünüz gibi yazı tipi içerisinde hepsini istediğiniz gibi ayarlayabilirsiniz. Yönetmen diyor. Hemen onu düzeltelim. Yardım dedik. E, oyuncular Beşiktaş diyelim. Çarşı diyelim. Çekildiği yer. Son olarak film müziği. Tam yanlış yazmayalım marşın ismini. Evet. Gördüğünüz gibi hazır şablondan giriş sekmesindeki sinematiklerden birini kullandım. Otomatikman bütün hepsini yerleştirdi. Şimdi baştan itibaren bir izleyelim bakalım slaytımız nasıl olmuş. Şöyle bir göz gezdirelim.
Girişi, geçişlerimiz. Şu anda bir geçiş daha geliyor. Evet, farklı geçişler denemiştik buralarda. İsterseniz geçiş kullanmaya da bilirsiniz. Size kalmış. Ee, bu kaydırmayı geçiş kullanıp kaydırma kullanmayabilirsiniz veya her ikisini de kullanabilirsiniz. Artık sizin seçiminize kalmış. Nasıl isterseniz şöyle hızlıca bir kaydıralım. Slaytımız oldukça hoş oldu. Tekrar şu bir e, projeden bir müziğe sığdır işaretini yapalım. Bakalım ne olacak. Tekrar yönetmen geldi. Evet, kayma oldu. O yüzden e, bunların kısa olması daha düzgün gösteriyor. Tekrar orayı bir daha baştan alalım ve videomuzu bitirelim. Artık e, çıktı almaya hazır bir hale geldi. Yönetmen sinematikte eklemiş olduğu öğeler geliyor. Oyuncular geldi. Çekildiği yer ve en sonda film müziği gelecek ve bitecek. Ee, gördüğünüz gibi fena olmadı. Çok tabii profesyonel bir şey olmadı. Şuraya bir tane de iki bin on dört ekleyelim. Evet. Artık hazır projemiz. Ee, bunun çıktısını alabiliriz. İsterseniz projenizi buradan kaydedip, e, daha sonra düzenlemeye devam edebilirsiniz. Ee, isterseniz de filminizi otomatikman bu öğelerden herhangi birinde yayınlayabilirsiniz. Ee, ya da direkt kayıtta yapabilirsiniz. Ee, şöyle bakalım. Ayar için yüksek tanımlı ekran için diyoruz. H D filmimin ismine de yazalım. M P dört olarak kaydedeceğiz. Filmimizin ismi, e, Gücüne Güç Katmaya Geldik. Render işlemi tamamladıktan sonra videonuzu istediğiniz gibi paylaşabilir. E, diğer değişiklikleri veya YouTube veya diğer Facebook gibi video paylaşım sitelerinde istediğiniz yerde yükleyerek paylaşabilirsiniz. İsterseniz buradan direkt, e, dosyadan, dosya menüsünden YouTube'da da paylaşabilirsiniz. Ama orada bazı birkaç ayar daha yapmanız gerekecek. E, elinizin altında bulunması açısından filminizi bu şekilde kaydetmeniz daha faydalı olacaktır. E, burada Movie Maker'la ilgili videomuzu hazırladık.
ince ayarlarını yaparak yayına hazır hale getirdik. Basit bir çizelge işledik. E, dediğim gibi videonuzun e, kalitesini belirleyen iki önemli unsur var. Seçmiş olduğunuz e, resimler ve ratiye oranı. Ayrıca müzikle uyumu da tabii ki sizin ince ayrıntılar e, sizin videonuzun kalitenizi belirleyecektir. E, biz başka dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Görüş ve önerilerinizi e, kanalımıza üye olarak bizimle paylaşabilirsiniz. E, görüş ve önerileriniz doğrultusunda yeni videolar hazırlayıp hatalarımızı düzeltmeye çalışacağız. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.